Biz ne istiyoruz? Biz diyoruz ki Allah'ın dediği gibi yaşarsak huzur gelecek. Allah'ın dediği gibi yaşarsak hem dünyada şerefimize ulaşacağız. Osmanlı üç kıtada at koşturuyordu. Bugün biz ufacık bir ülkeye hapsedildik. Her gün olaylar oluyor. Dünyanın her tarafında akan kan Müslümanların kanı. Dünyanın en zelilleri Müslümanlar haline getirildiler. Biz bu durumdan kurtuluşun çaresini söylüyoruz. Bir taraftan ahirete hazırlığın yolunu öğretiyor İslam. Diğer taraftan bu dünyada şerefli bir yer sahibi olmanın yolunu öğretiyor İslam. Bir medeniyetin yöntemini öğretiyor. Bunun gericilikle ne alakası var? Siz çıplandığınızda ilerici mi oldunuz? Eğer çıplanmakla ilerici olunuyorsa Afrikalılar sizden çok ilerideler. Bu nasıl mantık?